Şeker. Kimin o şeker? Benim o. Benim o Elvin Zelal. Ver bana. Ver bana. Benim şekerim o. Ver lolipopumu bana. Güzel mi tadı? Beğendin mi annem? Evet, kim aldı onu sana? Kim aldı? Nereye gidiyorsun sen şekerini alıp nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun anneciğim? Nereye gidiyorsun? Parka mı gidiyorsun sen? Elvin Zelal şeker lollipopuyla parka gidiyor. Kay anneciğim. Şekeriyle kayan bir Elvin Zelal. Evet, kaydık. Çok güzel kaydın. Nereye gideceksin şimdi? Nereye gideceksin? Evet, orada borular var. Yağmur yağınca oradan sular geliyor. Evet. Dönder, dönder anneciğim, dönder. Çok güzel. Ama şekerini yedin mi sen?
Anne.
Efendim annem?
Anne.
Evet, döndürebilirsin bak böyle. Döndür.